Bak park etti, iniyor. Bak başı oldu. Sür biraz sür, video çekiyor anne. Annenin yanına gel.
Çok güzel kullanıyor benim kızım ya.
Gel kızım gel bu taraf. Tamam. Direksiyonu kıvır, direksiyonu kıvır. Direksiyonu, direksiyon. O, o bir taraf. Bas. Bas pedala kızım. Ha? Evet. İleri. Çevir. Aferin kızıma. Gel buraya.
Maşallah ya. <laughs> Ay kurban olurum sana.
Hmm.
Çok güzel sürüyorsun kızım ya.
Vatanı çevir. Öne gel kızım.
Çıkmaz.
Öne gel. Aferin. Öne gel, öne. Şimdi hızlan, hızlan, geri geri çık. Hızlan. Bas gaza. Hızlı bas. He, arkana bak. <laughs> Nereye gidiyorsun? Kızım direksiyon sende ama. E sen düzelteceksin.
Hadi öne doğru gel.
Öne gel.
Gel öne gel ya, gel öne. Öne gel bana gönder bu fotoğrafı.
Şimdi arkaya direksiyonu çevir, arkaya git.
Ha.
Fotoğraf değil, video.
Ne?
Haydi.
Video bu.
Çevir çevir.
Olmaz mı?
Yani Murat'tan e, izleyebilirsin, gönderirim. Murat'tan sen gönderirsin artık. Bu
Bana gönder bu fotoğrafını.
kurtarsın.
Aşkım. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Gel bas.
İnşallah büyüyünce böyle öğretir kendilerine araba kullanmayı.
Bas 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 pedala. Kızım pedala bas ya. Bas. Oo tamam. Şimdi hop geriye al.
İnşallah Murat büyüyünce çocuklara öğretirsin araba kullanmasını.
Bas. Bırak. Ha. Arkaya bakacaksın ha. Hızlan.
Helal.
Güle güle.
Gel ben bu konuşmalarımı yaptım giderken uzatamadım da tamam.
Yavaş.
Canımı iste, sigara istemiyorum. Sigara içmeni istemiyorum.
Tut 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 bak canımı.
Sigara sigara içtiğin zaman var ya sanki beynime silah sıkıyorlar.
Vallahi verme.
Eyvallah.
Eyvallah diyor, içiyor.
لا تعطيه، لا تعطيه،
Doktor demedi mi içmeyeceksin? Bu kadar hafızam var, o da gidecek.
Gitme bırak.
لا تعطيه بالله.
Yarısını ver kendisine içsin, onun
Ha.
لا لا.
yarısını.
قلت له يعني
<laughs>
Pislik شفتها يعني كل السلايفة.
Sana video çekiyor bak. Anahtar bak.